Merhabalar, ben Süleyman, Pisa Edu İtalya Eğitim Danışmanıyım. Bugün ofisimizde velimiz Aslı Hanım var. Aslı Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Öncelikle sizi de söyleşi yapmak için davet ettik. Davetimizi kırmayıp geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Aslı Hanım, sizi tanıyabilir miyiz rica etsem? İzleyenler için kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Aslı Tuğrul Demirkesen, 1973 İstanbul doğumluyum. Kendim de üniversiteyi yurt dışında okuduğum için oğlumun da üniversitede yurt dışında eğitim görmesi konusunda çok sıcak bakıyorduk ailecek. Oğlum İtalyan Lisesi mezunu. Bu sene Bologna Üniversitesi İtalyanca Tıp Bölümünde 1. sınıfta.
Süper. Aslı Hanım, oğlunuzun İtalyan Lisesi'ni tercih etme sebebi veya motivasyonu neydi? Neden İtalyan Lisesi'ni tercih ettiniz?
Kendi istedi.
Kendi istedi.
Kendi İtalya'da okumak istedi. Hem yurt dışında hem de Türkiye'de İtalyan Lisesi'nde.
Ve İtalyan Lisesi'nde eğitim almak ona neler kattı? Yaşadığı tecrübeden memnun kaldı mı?
Başta biraz şikayet etti çünkü ortaokulda bir Alman okuluna gidiyordu Emre.
Evet.
Biliyorsunuz Almanya'da disiplin çok fazla.
Evet.
Okulu da öyleydi. İtalyan Lisesi'ne alışmakta zorlandı. Daha rahat bir okul olduğu için.
Sistem olarak tabii İtalyanlar biraz daha rahat.
Evet, ama sonra severek okudu.
Süper. Aslı Hanım bizim bu sene velimizde kendilerine danışmanlık yaptık. Bir yıl boyunca da güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. Öğrencimiz İtalyan Lisesi çıkışlı zaten. İtalyanca biliyor. Yeterli üniversiteye gidebilmesi için gerekli olan dil sertifikalarına sahipti. İtalya'da İtalyanca tıp okumak için TOLC-MED denilen bir sınav var. Ona girmek gerekiyor. Geçen sene sınav yılda iki kez yapıldı. Okul müracaatımız ve sınav müracaatımızı yaptık. Öğrencimiz derece bir skorla da Bologna Üniversitesi'nin İtalyanca tıp bölümünü kazandı. Yüksek bir puan almıştı. Kaç almıştı?
Evet, 90 üzerinden 80,9 aldı.
90 üzerinden 80 küsür almak bence gayet büyük bir başarı. Nasıl oldu sınava, nasıl hazırlandı? Yani bu skor olabilmesi için Emre neler yaptı? Biraz da ondan bahsedebilir misiniz?
12. sınıfa geçtiği yaz çalışmaya başladı sizin verdiğiniz kaynaklardan.
Evet.
Biz ayrıca İtalya'dan soru bankaları almıştık Emre'ye. Onlardan çalıştı.
TOLC-MED ağırlıklı biyoloji, kimya, matematik, fizik, mantık gibi sorulardan oluşan bir sınav. Bu sınav yılda iki kez yapılıyor. İtalya'da gerçekleşiyor sınav. Öğrenciler üniversite tercihiyle birlikte sınav kayıtlarını yapıyor. Bu sınavda aldığınız skorla da okul kaç öğrenci kabul ediyorsa şayet o sıralamaya girerseniz okulu kazanmış oluyorsunuz. Bizim bu sene 25 tane İtalyanca bölümlerde okumak isteyen öğrencimiz oldu. Danışmanlık yaptık. Bunların 24 tanesi girmek istedikleri okul ve bölüme giriş hakkı elde ettiler. İtalyanca bölümlerde İngilizceye nazaran bir uluslararası rekabet olmadığından dolayı veya yüksek rekabet, giriş koşulları biraz bir nebze daha kolay. Bu süreçte peki Pisa Edu'nun hangi hizmetlerinden faydalandınız? Herhangi bir hizmette bir problem ya da sorun yaşadınız mı?
Bütün hizmetlerinden faydalandık. Hiçbir sorun yaşamadık. Tekrar çok teşekkür ediyorum size her şey için.
Rica ederiz. Öğrencimize ilk etapta sınavlar hazırlanması için kaynak kitap ve deneme sınavı desteği sunduk. Akabinde okula müracaatını yaptık. Okulu kazandıktan sonra da kaydını tamamlayıp en son vize aşamasında da destek sunduk. Normalde bu sene vizeler biraz uzun sürüyor, problem oluyor ama sizin vizeniz kaç günde çıkmıştı?
16 günde çıktı.
16 günde. Gayet normal, ideal bir süre. Vize konusunda en azından mağdur olmamışsınız. İtalya'da da öğrenci ve ailemize konaklama için yer ayarlama hizmeti sunduk. Öğrencimize Bologna'da bir yurt ayarladık. Bir de geldiğindeki resmi işlemlerde bizden bir arkadaş öğrencimize destek sundu. Bunun yanında devlet bursuna da başvurduk. Burs başvurunuz ne kadar çıktı size burs?
Burs başvurumuz da olumlu. 7.000 euro.
7000 euro. Öğrencimiz aynı zamanda da senelik 7000 euro devletten burs alacak. Burs almaya hak kazandı. Bundan sonra da burs için istenilen bir minimum krediyi tamamladığında herhangi bir problemle karşılaşmayacak. Öğrencimiz burs aldığı için de okul ücretinden de muaf. 156 euro, 200 euro civarında bir okul harcı dışında herhangi bir ücret de ödemeyecek. Kaldığı yurt nasıl bir yurt, aylık ücreti ne kadar? Şu an Emre ne kadar süredir orada herhangi bir sorun, problemle karşılaştı mı şimdiye kadar? Bu yaşadığınız tecrübeleri de bize aktarabilir misiniz?
Yurdu çok beğendik. Yeni bir yurt, bir yıllık bir yurt. Dolayısıyla her şey çok yeni içindeki. Emre tek kişilik odada kalıyor. Ödediğimiz ücret ayda 1000 euro.
Ayda 1000 euro her şey dahil. Yani faturalar da dahil bu tutara.
Evet, haftalık temizlik de dahil.
Haftalık temizlik de var içerisinde. Odası stüdyo daire şeklinde, mutfak ve banyo Emre'ye özel, has.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel. Peki okula mesafesi ne kadar uzaklık olarak?
25 dakikada yürüyerek okuluna gidebiliyor.
25 dakika. Gayet iyi.
Evet.
Zaten Bologna öğrenci şehri, küçük bir şehir. Tüm etrafını böyle yarım saatte rahatlıkla turlayabiliriz. Peki Emre şu an herhangi bir adaptasyon sürecinde tabii. Biraz alışmak zor olabilir ama herhangi bir şimdiye kadar bir problem ya da sorunla karşılaştı mı?
Yok, herhangi bir problemle karşılaşmadı. Alışmakta biraz zorlandığını söyleyebiliriz. Derslerin ağır olduğundan bahsediyor.
Evet.
Kolay değil.
Ya ben de İtalya'ya giderken master için gitmiştim. Amacım yüksek lisans yapmaktı. Ben de gerçekten hani zorlanmıştım. Çünkü düzen değiştirmek, şehir, bir kültür, adaptasyon 2-3 ay sürebiliyor. Ama alıştıktan sonra herhangi bir problem, sorun karşılaşacağını ben düşünmüyorum. Dersler Türkiye'ye kıyasla gerçekten zor. Türkiye'deki sisteme alışan öğrenci biraz adapte olmakta başlarda sorun yaşanabiliyor. Ama dersleri düzenli takip edip çalıştığımızda, hocalarla iletişimimiz de kuvvetli olduğunda bence herhangi bir derslerde problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bence ilk sene derslere çok çok önem vermek lazım. Eğer bir problemle karşılaştığımız durumda ders desteği de alırsak bence süreci daha iyi planlamak adına faydalı olabilir diye düşünüyorum. Ne sıklıkla oğlunuzla Görüşüyorsunuz?
Her gün konuşuyoruz.
Öyle mi?
Evet, yazışıyoruz, konuşuyoruz. Hemen hemen her gün konuşuyoruz.
Neler sordu, sizden yardım istediği bir şeyler oluyor mu yoksa genel günlük muhabbetler mi? Bazen annemi arıyorum, anne şu yemek nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılır?
<laughs> Evet, onun için de arıyor.
Arıyor değil mi?
Arıyor. Sabah uyanınca haber veriyor bana. Çünkü ben kalkabildim mi, okula gidebildim mi diye endişe edeceğimi bildiği için.
Sizin tek çocuğunuz haliyle bunu takip etmek bu noktada çok çok önemli.
Tek çocuk.
Siz alışabildiniz mi?
Vallahi hiç gitmemiş gibi. Zaman çok çabuk geçiyor.
Evet.
Herhalde her gün görüştüğümüz için hiç gitmemiş gibi geliyor bana. Ama ben arada ziyaret etmeyi düşünüyorum. Mesela haftaya ayın 12'sinde gidiyorum İtalya'ya.
Öyle mi? Onu ziyarete mi gideceksiniz?
Evet.
Gittiğinizde nerede kalmayı planlıyorsunuz?
Otelde.
Ha, otelde. O yurdun otel kısmı da bazen misafirler için olabiliyor. O yurtta o tarz imkanlar yok mu?
Yok.
Ha, yok. Tamam. Peki İtalya'da üniversite okumak isteyen aile ve velilere neler tavsiye edersiniz? Herhangi bir bu süreci yaşamış, tecrübe etmiş bir veli olarak bir tavsiyeniz olur mu?
Eğer İtalyanca eğitimi almak istiyorsa İtalya'da İtalyancayı iyi bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim oğlum 9. sınıfta B2 sertifikasını aldı. 11. sınıfta C1 sertifikasını aldı.
Süper.
Ya, İtalyancayı çok sevdiği için İtalyancası iyiydi.
Harika. İtalyanca çok çok önemli gerçekten. Biraz da akademik anlamda doğru okul ve bölüm seçildikten sonra bence hangi bölümde eğitim alacaksa o bölümün temel derslerine iyi hakim olmak lazım. Bu noktada bir hazırlık yaparak gidersek öğrencilerimiz orada da aynı başarıyı, Türkiye'de olduğu başarıyı orada da sergileyecektir. Ben öğrencilere tavsiyem, bazı öğrenciler Türkiye'ye yakın ülke, İtalya Türkiye arası uçuş mesafesi çok uzun değil. Sıklıkla gidip gelenlerde şu konsantrasyon kaybı olabiliyor. O yüzden öğrencilere tavsiyem derslerinize daha çok yoğunluk vererek Türkiye'ye çok sık gelip gitmesinler. Senede 2-3 defa gidip gelme yeterli olur. Bunun dışında zaten aileler çocuklarını ziyaret edebiliyor. Aslı Hanım, değerli bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Bir velinin yaşadığı tecrübeyi aktarmayı çok değerli buluyoruz. Bu söyleşimizi de YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. İsteyen aileler seyredebilir. Velimizin yaşadığı tecrübelere binaen anlattıkları çok çok değerli. Bu noktada tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu. Pisa edu, Pisa, Pisa edu.